Merhabalar. Bu serimizde çarpanlar ve katlar konusunda en kolaydan en zora olan e, soruları işleyeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. otuz altının kaç farklı pozitif çarpanı vardır? Buradaki çarpan sayısı aynı zamanda benim için böleni ifade eder. Yani sorularda bölen karşınıza gelebilir. E, ikisinin aynı şey olduğunu bilmeniz gerekiyor. Soruya bakalım. otuz altının pozitif çarpanlarını bulmak için sayıların çarpımının otuz altıyı verecek şekilde ayarlıyorum. Yani bir ile sayının kendisini çarptım. Yani otuz altı otuz altıya eşittir. iki ile devam ettim. iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki otuz altı yapar. dört çarpı dokuz otuz altı. beş var mı? beşi yazmıyorum. beş bu sayının çarpanlarından biri değildir. altıya geçtim. altı çarpı altı otuz altı. altıdan sonra yedi mi var? yedi yok. yediye bölünmedi. sekiz. sekize de bölünmedi. dokuz. dokuz kere dört otuz altı. Ama farkındaysanız kendisini tekrar eden sayılara dönüştü. Yani dokuza dört. Artık ondan sonra on ikiye üçü yazacaktı. Ben bundan sonra kendini tekrar eden sayıları yazmamaya karar veriyorum. Ve buradaki sayıların hepsini teker teker yazıyorum. Bir süslü parantez içerisinde yazalım. Bir görelim. bir, iki, üç, iki, üç, dört, altı. Altılardan bir tanesini alıyorsunuz. dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. Bu sayının çarpanları, aynı zamanda bölenleri. Kaç tane varmış? iki, dört, iki, dört, beş. Şunu sildim. dört daha dokuz. dokuz tane çarpanım var. Güzel. İkinci soruya geçtim. Aşağıdakilerden hangisi yetmiş ikinin çarpanı değildir? Çarpanlarını bulsam o zaman cevapta olmayanını bulmuş olurum. yetmiş ikiyi nasıl ayarlıyordum? Çarpımları yetmiş iki verecek şekilde yazacağım. bir çarpı yetmiş iki yetmiş iki, iki çarpı otuz altı yetmiş iki, üç çarpı yirmi dört yetmiş iki yapar. dört çarpı kaç yetmiş iki yapıyor? Eğer bilmiyorsan hemen şurada köşede yetmiş ikiyi dörde böl. bir kere dört dört, üç kaldı iki, dört kere sekiz otuz iki. Yani on sekizmiş. Güzel. beş var mı? Yok. altı çarpı on iki otuz iki. yedi bu sayılardan biri mi? Hayır. sekiz var. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Keza yine aynı şeyi yapacağım. Ters, birbirlerinin tersini yazmaktansa dokuz çarpı sekiz, on iki çarpı altı yazmaktansa karşılıklı bu sayıları yazabilirim. Peki bütün bunlar çarpanı iken şıklardan hangisi yok? Ona bakıyorum. A şıkkı sekiz burada var. Güzel. Bu sayıların çarpanlarından biri. on iki var mı? Evet, on iki de burada. on iki de sildim. on altı var mı? on altı yok. Cevabım on altı o zaman.
Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden azdır? Asal çarpanlarını da şöyle buluyordum hatırlarsanız. Bir tane düz çizgi çekiyordum. Bunun ismi neydi? Asal çarpan algoritması. Algoritması. Yani asal çarpanlarını bulduğum bir algoritma. En küçük asal sayılarım ikiden başlıyordu. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye sonsuza kadar devam ediyordu. İşte ben bu asal çarpan algoritmasıyla bu sayıları bölerek başlayacağım ve devam edeceğim. Hangisiyle bölmeye başladığınız şöyle önemli. Eğer ikiye bölünüyorsa iki ile bölmeye başladın. Ancak iki, üçü beşe bölünmedi. İlk başta yediye bölünüyor ve on bire bölünüyorsa o sayıları bölebilirsin. Bu sayı ikiye bölünüyor. iki ile bölmeye başladım. Bölümü aşağı yazdım. on iki. ikiye bölebiliyorum hala. altı. ikiye bölebiliyorum hala. üç. Artık ikiyi bitirdim. üçe geçtim. üçü üçe böldüm. bir. Aslında şunu şöyle yazabilirim. yirmi dört sayısı benim için ikiden kaç tane var? üç. iki üzeri üç çarpı üç şeklinde yazabilirim. Asal çarpanlarını bulurken, bu sayının yirmi dördün asal çarpanlarını bulurken kuvvete bakmaksızın sayının tabanındaki sayıyı alıyorum. iki. Bir tane de üçüm var. üçü al, üçü de aldım. Güzel. Şu aşağısına iki ve üçü yazayım o zaman. Şimdi geldim otuz ikiye. otuz iki için şurayı sildim. Tekrar şuraya otuz iki yazıyorum. otuz iki. Asal çarpan algoritmasını kullanacağım. iki, üç bulmuştuk şunu. Hı. ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz. Hala ikiye bölünüyor. ikiye bölünene kadar devam ediyorum. Ta ki biri elde ettiysem artık yeterince yazmama gerek yok. Daha yazmıyorum. otuz iki eşittir iki üzeri bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yazılıyormuş. iki üzeri beş. Asal çarpanları hangisi? Bir tek ikiyi görüyorum tabanda. ikiyi yazdım. Asal çarpan sayısı en azdır demiş. Muhtemelen otuz ikidir ama devam edelim. Bir kırk ikiye bakalım. kırk ikiyi asal çarpan algoritmasıyla ikiye böldüm yirmi bir. Şimdi ne yapacaktım? iki, üç, beş, yedi, on bir asal çarpanlarında iki bitti. üçe geçtim. üçe böldüm. üç kere yedi yirmi bir. Artık ne yapacağım? beş var mı? beş yok. Doğal olarak yediye böleceğim. yediyi yediye böldüm. bir. Asal çarpanları neler? iki, üç ve yedi. Şöyle altına yazalım. iki, üç ve yedi. altmışın asal çarpanları tabii ki de B'den daha büyük çıkacak. Benim doğru cevabım B'dir. Hemen yan taraftaki dördüncü soruya geçtik. Yukarıda bir sayının pozitif çarpanları küçükten büyüğe sıralanarak verilmiş. Güzel. Küçükten büyüğe sıralanmışsa işim çok daha güzel. Buna göre D kaçtır?
Şimdi arkadaşlar küçükten büyüğe sıralanmış dedik. O zaman bu sayıların çarpanları baştan ve sondan çarpmam o sayıyı verecek. Tıpkı başlangıçta yaptığımız gibi. Mesela bu sayımız on iki olsun. on ikiyi bir çarpı on iki şeklinde yazabilirdim. Ya da şöyle yazabilirim. Biri baştan biri sondan yazabilirim. bir çarpı on iki. Başka virgül koydum. iki çarpı altı on iki yapar. Bakın baştan ve sondan yazarak devam ediyorum. üç kere üç kere dört on iki. Başka var mı? Başka yok. Ben bu sayıları tıpkı yukarıdaki gibi yazdım. Sildim. Tekrar devam edelim. Yani bir ile D'yi çarpmışlar. Bir sayı elde etmişler. iki ile yani baştan ikinci ile sondan ikinciyi çarpmışlar. C'yi çarpmışlar. Bir sayı. üç ile B'yi, dört ile A'yı çarpmışlar. Bir sayı elde etmişler. En sonda altı kaldı. altı yalnız başına, tek başına duruyor. Bir sayı mutlaka diğer bir sayıyla çarpılırsa bu sayı elde ediliyor. Yani eğer ortada yalnız başına bir sayı görüyorsanız o sayının karesidir aslında bu sayı. Şimdi altıda altı. Güzel. Artık şunu biliyorum. Kırmızı kaleme geçeyim. Bir tanesini buldum. otuz altı. O zaman diğerlerinin her biri otuz altıya eşittir. Çünkü bu sayı aynı sayı. Sadece çarpanlarını bulmuşlar. Her biri otuz altı. Güzel. Peki. Hemen şurada. D ile biri çarpmışlar otuz altı. O zaman D ne olabilir? Tabii ki de otuz altı. C kaç olabilir? C'si on sekiz. D, B ve A'yı da bulalım. Aslında cevabı bulduk ama B'si on iki, D'si, A'sı dokuz. <clears throat> Güzel. Ee, bazı sorularda bunların toplamlarını istiyor ama şu anda benden sadece D'yi istediği için otuz altı C şıkkı benim cevabım olacak. Geldim beşinci soruya. seksen birin asal olmayan kaç tane pozitif çarpanı vardır? Güzel. Asal olmayan soruyor ama pozitif çarpanları arası, arasından soruyor. Yani asal olmayanları soruyor. Güzel. O zaman benim seksen biri asal çarpanlarından ziyade pozitif çarpanlarını bulmam yerinde olacak. Tıpkı şöyle yapıyorum. Yine ikiye ayırdım. Pozitif çarpanlarını bulacağım. Çarpımları seksen biri verecek şekilde ayırıyorum. bir çarpı seksen bir. iki var mı? Tabii ki de çift olmadığı için ikiye bölünmüyor. üç çarpı yirmi yedi seksen bir yapar. dört var mı? Yok. beş var mı? Yok. altı var mı? Yok. Ta ki gittim dokuz kere dokuz seksen bire kadar. Güzel. Şöyle bir yazalım. Yine görelim. Benim pozitif çarpanlarım bir, üç, dokuzlardan bir tane aldım. yirmi yedi ve seksen bir. Bunların hangisi asal, hangisi değil? Tabii ki de kırmızı kalemle gösterdiğim asal, asal olan, asal olmayan ise diğerleri. Asal olmayan kaç tane varmış? bir, iki, üç ve dört tane.
Bir bazen karıştırılır ama bir asal bir sayı değildir. Şimdi son soru, altıncı soru. Evet. otuz ikinin kaç tane pozitif tam böleni vardır? Pozitif tam böleni dediği aslında yine pozitif çarpanı ya da pozitif böleni. Nasıl yapıyordum? otuz iki sayısını ikiye ayırdım. iki tane çizgi koydum. Çarpımları otuz ikiyi verecek şekilde ayırıyorum. iki çarpı on altı otuz iki yapar. Ee, üçe bölünmez bu sayı. dört. dört kere sekiz otuz iki. Başka var mı? beş, altı, yedi, sekiz yok. Hiçbiri yok değil mi? O zaman ben bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz ikiyi çarpanlar olarak bulurum. Kaç tanesi? Hepsi pozitif olduğu için zaten hepsini buluyorum. Kaç tane var? iki, dört, altı tane. Cevabım C şıkkı.